Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'li askeri analist Douglas Macgregor, İsrail'in kıyameti Türkler olur. yedi Ekim'den bu yana Gazze'ye yönelik saldırılarında şu ana kadar bin beş yüz yirmi dört üç çocuk, bin i kadın toplam dört bin yüz otuz yedi kişinin şehit oldu, on üç bin iki yüz altmış kişi de yaralandı. Hayatını kaybeden İsraillilerin sayısı bin dört yüzü geçti. İsrail'in hastanede beş yüze yakın kişiyi katletmesinin yankıları ise sürüyor. İsrail hükümetinin kara operasyonu ve Gazze'ye yardımlara izin verilmeyeceği açıklamaları geldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, İsrail için daha önce on üç milyar dolar olduğu iddia edilen, benzeri görülmemiş destek isteyeceklerini söyledi. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye, bölgesel savaş uyarısı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Emekli Albayı ve askeri analist Douglas Macgregor, Amerikalı eski hukukçu Andrew Napolitano'nun Gazze'deki gelişmeler hakkında sorularını cevaplandırdı. Macgregor'ın değerlendirmeleri şu şekilde. Bölgedeki diğer ülkeler dünyanın geri kalanı gibi İsrail'den, Avrupa'da artık bizden bıktı. Demek istediğim bir dünya savaşının eşiğindeyiz. Anlaşılması gereken bu. İsrail Gazze'ye kara harekatı yaparsa ki istenen başarı sağlanamayacaktır. Ama yine de istekli gözüküyorlar. Girerlerse sadece asker kaybetmekte kalmayacaklar, Hamas'ı da tamamen yok edemeyecekler. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.